iki bin yirmi beşin sekiz Mart'ını kadın kırımına isyan ediyoruz. Bu sekiz Mart'ta da özgürlüğe yürüyoruz şiarıyla erkek egemen sisteme olan öfkemizi ve direnişimizle karşılıyoruz. Tekstil işçisi kadınların emek sömürüsüne karşı başlattığı eşit işe eşit ücret direnişi bugün tüm dünya kadınlarının isyan gerekçesidir. Clara Zetkin'den Rosa Luxemburg'a uzanan bu direniş geleneği Kürt kadın özgürlük mücadelesinin yolunu da aydınlatıyor. Biz kadınlar olarak bu direniş kültürünü dilimizle, kimliğimizle yeniden şekillendirdik. Leyla Kasımlardan Zarifelere, Saralara, Sevelere, Arinlere kadar binlerce kadının ördüğü direniş halkasına katıldık. Köleleri Neolitik çağa uzanan bu gelenekle birleştirdik. Kadın yoksulluğuna karşı ekoloji, komünal ekonomi diyoruz. Kadınlar binlerce yıl önce buğdayı, buğdayı keşfederken bugün bir dilim ekmeğe muhtaç hale getirilmek istenmektedir. Kadın yoksulluğu, işsizlik ve emek, emek sömürüsü siyasi iktidarın kadın düşmanı politikalarından bağımsız değildir. Eşitlik ilkesi yerine sadaka kültürüyle inşa edilen toplumsal yapıya karşı doğayla uyumlu bir ekonomi için mücadele edeceğiz. sekiz Mart alanlarından erkek devlet şiddetine, özel savaşa, işgale, tecride ve sömürüye karşı direnişin sesini yükseltiyoruz. Kadına yönelik şiddet ve katliamlara karşı daha fazla örgütlenerek mücadele edeceğiz. Uyuşturucu, fuhuş, tüketim kültürü gibi özel savaş politikalarına izin vermeyeceğiz. Savaş, işgal, asimilasyon ve tecrit politikalarına karşı mutlak özgürlük için mücadelemizi büyütüyoruz. Ana dilimizle, kültürümüzle yeni yaşamı inşa edeceğiz. Özgür yaşam iddiamızı büyütüyor, kadın direnişi ve ittifakıyla yaşamı aydınlatacağız. Tüm dünya kadınlarıyla birlik olmanın coşkusunu bu sekiz Mart'ta da önümüze koyuyoruz. Ortak saldırılara karşı ortak mücadele hattını örüyoruz. Tüm kadınlar sekiz Mart'ta alanlara direnişimizi yükseltmeye çağırıyoruz. Onurlu bir barış inşa edilene kadar örgütlülüğümüzü özgürlüğümüze dönüştürene dek alanlarda olacağız. Bu sekiz Mart'ta da direniş coşkumuzu her yere yayarak özgürlüğe yürüyoruz.